Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh değerli kardeşlerim. Bizleri bir Esma-i Hüsna sohbetinde daha birlikte kılan Rabbimize sonsuz sayısız şükürler, hamdü senalar, sevgili Peygamberimize salatü selamlar ederek başlayalım sözümüze. Bugün yüceler yücesi, güzeller güzeli, büyükler büyüğü, merhametlerin en merhametlisi, şefkatlerin en şefkatlisi olan Rabbimizin birbirinden güzel isimlerinden elMuizz ve el Müzill isimlerinden söz edeceğiz inşallah. elMuizz, izzet ve şeref bahşeden, dilediğini aziz kılan, yükselten anlamına geliyor. el Müzill, dilediğini zelil eden, alçaltan, hor ve hakir kılan anlamına geliyor. Değerli kardeşlerim, şeref sahibi olmanın en önemli ve ilk yolu Allah'a inanmaktır. Allah kendisine inananları yükseltir. Allahu Teala aynı zamanda yalancılığa, sahtekarlığa, haram yollardan kazanca göz dikmeyen, güzel ahlaklı, yolunda giden kullarına da izzet ve şeref verir. İnsanlar helal olan tüm ihtiyaçlarını Allahu Teala'nın rızasına uygun şekilde karşılama imkanına sahiptirler. Harama girmeleri için hiçbir neden ve sebep yoktur. Helal bir şekilde yer, içer, giyer, gezerler. İzzet ve şeref sahibi olmak öncelikle Allahu Teala Hazretlerine mahsustur.
Bir yol açar.
İzzet ve şeref sahibi olmak öncelikle Allahu Teala Hazretlerine Celle Celaluhu aittir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Nisa suresi 134. ayette şöyle buyuruyor. Men kâne yuridu sevabet dünya, her kim ki dünya hayatının nimetlerini istiyorsa fe indallahi sevabüd dünya vel ahire. Bilsin ki dünyanın ve ahiretin nimetleri Allah katındadır. Hem bu dünyanın hem de ahiretin nimetleri Allah katındadır. Ve kâne Allahu semi'an basira. Şüphesiz ki Allah her şeyi mükemmel işiten ve her şeyi mükemmel görendir. Değerli kardeşlerim, derli toplu okursak ayet-i kerimenin anlamını, kim bu dünyanın nimetlerini istiyorsa Allah'a yönelsin, onun çağrısına kulak versin. Çünkü hem bu dünyanın hem de ahiretin bütün nimetleri Allah katındadır. Unutmayın ki Allah her şeyi gören ve her şeyi işitendir. Değerli kardeşlerim, demek ki izzet ve şeref arayan bunu ancak Allah'a dayanarak, güvenerek, sığınarak yapabilir. Bunun bilincinde olmalı. Ali İmran suresi 26. ayette aynı gerçeği Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize şöyle bildiriyor değerli kardeşlerim. Estaizu billah. Kulillahümme malikel mülki. De ki ey Allah'ım, mülkün sahibi olan Allah'ım. Tü'til mülke men teşâ'ü. Sen dilediğine mülkü verirsin. Ve tunzilül mülke mimmen teşâ.
Tuizzül mülke men teşâ'ü ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Ve dilediğinden de mülkü alırsın. Ve tuizzu men teşâ'ü ve tuzillu men teşâ. Dilediğini aziz edersin, dilediğini alçaltırsın. Biyedikel hayır, hayır tümüyle senin elindedir. İnneke alâ külli şeyin gadir. Şüphesiz ki sen her şeye kadir olansın. Ali İmran Suresinin 26. ayeti. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Demek ki ey mülkün sahibi olan Allah'ım, mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Dilediğini yüceltirsin, dilediğini alçaltırsın. Her türlü iyilik senin elindedir. Hiç kuşku yok ki sen her şeye kadirsin demiş oluyoruz değerli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu bu ayet-i kerime ile bize birçok güzellikleri, birçok gerçekleri ifade ediyor. Mülk kelimesi genellikle şu anlamda kullanılmış. Peygamberlik, kudret, yönetme gücü, zafer, egemenlik gibi anlamlarda, ilim, servet, itibar, akıl, sağlık gibi her türlü maddi ve manevi imkanlar. Yani bütün bunların hepsini veren de Allah, alan da Allah'tır. Değerli kardeşlerim, Hendek Savaşı öncesinde yaşanan bir olay var. Hendek Savaşı öncesinde biliyorsunuz çok büyük bir orduyla müşrikler Müslümanların üzerine geliyorlardı. 10.000 kişilik bir orduyla. Ve Müslümanlar da hendek kazdılar Medine'nin çevresine. Onlar hendeği atlayamasın, Müslümanlara zarar veremesin diye. Hendek kazılırken bir yerde çok büyük bir kaya vardı ve hiç kimse onu kıramadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine geldiler. Dediler ki ya Resulallah, biz bu kayayı bir türlü parçalayamadık. Sen bize yardım et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geldi. 3 balyoz darbesiyle o kayayı kırdı ama her vuruşunda bir kıvılcım sıçradı kayadan. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dedi ki bu çıkan kıvılcımların ışıkların ne olduğu konusunda ashabına açıklama yaparken ileride dedi Rum yani Bizans, Fars yani İran ve Yemen'in egemenliği Müslümanların eline geçecek. Bu üç ülke Müslümanların ülkesi olacak gelecekte. Müslümanlar tarafından fethedilecek bu üç ülke dedi. Yani Rum, Bizans, biliyorsunuz İstanbul o zaman Konstantinopolis idi. Daha sonra biliyorsunuz Müslümanların eline geçti. Halen elhamdülillah aynı şekilde. İran, Fars yani İran Müslümanlar tarafından fethedildi ve Müslüman oldular. Daha önce ateşe taparlardı. Sonra da Yemen yine Müslümanlar tarafından fethedildi. O zaman münafıklar demişlerdi ki Müslümanlara korkunuzdan hendek kazıyorsunuz, girmesinler Medine'nin içine düşmanlar diye. Ama bir taraftan da diyorsunuz ki şuraları biz fethedeceğiz. Buna nasıl inanabiliyorsunuz demişlerdi. Ama Allah'ın söylediği her şey ve Resulünün bize ilettiği her şey aynen gerçekleşti ve inşallah da aynen gerçekleşmeye devam edecek değerli kardeşlerim.
Dilediğini yüceltirsin, dilediğini alçaltırsın derken yücelmenin doruk noktası yüceler yücesi Allah'a içtenlikle iman edip ona güzel bir kul olmaktır değerli kardeşlerim. Alçalmanın en dip noktası ise imansız olup gerçeği gördüğü halde inkarcılıkta direnip bunu yaşam biçimi haline getirmektir. Allah esirgesin, öyle duruma düşmekten Rabbimize sığınırız. Her türlü iyilik senin elindedir. Biyedikel hayır diye Cenab-ı Hak Celle Celaluhu söylememizi öğretti bize. Ne demek yani? Görünen ve görünmeyen bütün hayırlar, bütün iyilikler, bütün güzellikler Ya Rabbi senin elindedir demiş oluyoruz. Hani halk arasında hayırlısı Allah'tan, hayırlısı olsun deriz ya. Bu ifade, bu ayeti kerimeye uyan, yakışan bir ifade, güzel bir ifade. Aynı zamanda Müslümanlar için imkansız görülen başarıları lütfetmenin de Allah'ın elinde olduğu, kudreti dahilinde olduğunu ifade eden bir husus. Her şeyi Cenab-ı Hakk'ın her şeye kadir olduğunu söyleyerek ayet-i kerime sona eriyor değerli kardeşlerim. Evet, demek ki Allahu Teala Celle Celaluhu'ya bağlanan, ona inanan, ona bağlanan şerefi hak eder. Onu inkar eden ve ondan uzaklaşan da şereften uzaklaşır, şeref, izzet ve şeref yoksulu olur. Nisa suresi 139. ayette Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu konuyla ilgili olarak bizleri uyarıyor kıymetli kardeşlerim ve buyuruyor ki Estaizu billah ellezine yettehizûnel kâfirûne evliyâe min dûnil müminin. Ellezine o kimseler ki yettehizûnel kâfirûne kafirleri edinirler, evliyâe dost edinirler, min dûnil müminin. Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinirler. Eyebtegûne indehumul izzete. Onlar onların yanında mı izzet arıyorlar? O kafirlerin yanında mı izzet, şeref bulacaklarını, güç, kuvvet bulacaklarını zannediyorlar? Fe innel izzete lillahi cemia. Şüphesiz ki izzet tümüyle Allahu Teala Hazretlerine mahsustur, ona aittir. Tümüyle Allah'a aittir izzet ve şeref diye Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize bildiriyor değerli kardeşlerim. Burada münafıkların safına geçen kimseler hakkında bir ifade var. Müminleri bırakıp da kafirleri dost ediniyor onlar. Güçlü ve şerefli olabilmek için onların himayelerine sığınmaları gerektiğini zannediyorlar. Oysa müminlerin asıl güvenecekleri, dayanacakları, sığınıp kader birliği yapacakları kimseler iman kardeşleridir. Aynı şekilde güçlü ve saygın olmak için müminleri bırakıp kafirlere sığınan, onların himayelerine giren kimselerde aşağılık duygusu, özgüven eksikliği ve iman zafiyeti bulunması ihtimali çok kuvvetlidir. Mutlak güç ve üstünlük Allah'a aittir. Başka hiç kimse Allah'a dayanan ve güvenen mümin kadar güçlü ve şerefli olamaz. Bugün yaşadığımız Filistin, Gazze ile İsrail haydutları arasındaki savaşta bunu çok açık görüyoruz. Bunu çok net görüyoruz. Allah'a inanarak, güvenerek, En zor şartlar altında pes etmeden Allah yolunda cihad eden kardeşlerimizin onurlu ve şerefli halleri bütün dünyayı kendilerine hayran bıraktı kıymetli kardeşlerim. İnşallah pek çok hayırlara vesile olacak. Dünyanın pek çok yerinde insanlar İslam'ı araştırıyor, Kur'an'ı araştırıyor, Müslüman olanların sayıları artıyor. Şimdiye kadar İsrail'in yüzyıllardır uydurduğu bütün yalanların hepsinin foyası ortaya çıktı. Gerçekler görülmeye başlandı insanların büyük bir kısmı tarafından. O halde demek ki hiçbir kimse Allah'a güvenen ve dayanan kimse kadar güçlü ve şerefli olamaz. Müminler de Allah'a güvendikleri ve sığındıkları derecede şereflidirler, saygınlık kazanırlar, manevi güç ve kudret kazanırlar. Demek ki Allahu Teala'ya aittir bütün şan ve şeref. Kısaca Nisa suresi 139. ayetin mealini derli toplu söyleyeyim. Müminleri bırakıp kafirleri dost edinenler onların yanında izzet ve şeref mi arıyorlar? Bilsinler ki bütün izzet ve şeref yalnızca Allah'a mahsustur. Değerli kardeşlerim, izzet ve şerefe giden yolun Allah'a inanmaktan ve ona güzel kul olmaktan geçtiğini ifade ettik. İman ve güzel ahlak insana şeref kazandırır. İmansızlık ve zulüm ise onun hor ve hakir olmasına, kıymetsiz ve değersiz olmasına sebep olur. İzzet kelimesi şeref ve haysiyeti içine alan bir kelime kıymetli kardeşlerim. İzzet kibirden başkadır. İzzeti kibirle karıştırmamak lazım. İzzetin zıddı zillettir. Kibir, başkalarını hor görmek, hakir görmek, kendini üstün görmek demektir. Kibrin zıddı da alçak gönüllülüktür. Mümin izzetli ve şerefli olmalı ama asla kibirli olmamalıdır. Çünkü sevgili Peygamberimiz kalbinde zerre miktar kibir bulunan kimse cennete giremez buyurmuşlardır. Değerli kardeşlerim, İsra suresi 37. ayette bu konuyla ilgili çok güzel bir uyarı var. Yüceler yücesi, güzeller güzeli, büyükler büyüğü Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve la temşi fil ardı merahan. Yeryüzünde kibirle böbürlenerek yürüme. İnneke len tahrigal arda. Sen yeryüzünü ayaklarına yaramazsın. Ve lem teblugal cibale tula. Boyca da sen dağlara erişemezsin. Yeryüzünde kibirlenerek, böbürlenerek, gururlanarak yürüme. Allah'ın sana bahşettiği zenginlik, kuvvet, güzellik, zeka gibi nimetlerle şımarıp da yeryüzünde kibirli kibirli yürüme. Çünkü sen aslında o kadar aciz bir varlıksın ki ne yerleri yırtıp parçalayabilirsin ne de boyca dağlara erişebilirsin. İnsanın yere göğe bile büyüklenmeye hakkı olmadığı halde yerleri gökleri yaratan yüceler yücesi Rabbine karşı büyüklenmesi hakkı olabilir mi? Bu ne kadar çirkin ve ne kadar acıdır.
Cahillikte dibe vurmaktır bu sevgili kardeşlerim. Bu kimselerin ne hale düşecekleri bize Şuara suresi 44 ve 45. ayetlerde şöyle ifade ediliyor değerli kardeşlerim. Meal olarak size ileteceğim inşallah. Buyuruyor ki Rabbimiz, Allah kimi saptırırsa bundan sonra onun için artık hiçbir dost yoktur. Hocam Allah niye saptırsın? Allah sapmak dileyeni sapıklıkta bırakır. Bunun anlamı bu. Allah kimi saptırırsa demek, sapmakta inat edeni Allah saptırır, o yolda bırakır. Hidayeti isteyeni de Allah hidayetini diler, onu da hidayete iletir. Demek ki bu insanlar için, Allah'ın yolundan sapmaya konusunda inat eden insanlar için hiçbir dostları yoktur. Azabı gördüklerinde zalimlerin dönecek bir yol var mı, bir kurtuluş yolu var mı acaba dediklerini göreceksin. Kıyamet günü onlar eyvah çok yanlış gelmişiz, çok yanlış bir hayat yaşamışız, çok büyük hatalar yapmışız, buradan dönecek bir yol var mı acaba diyecekler. Ve ateşe arz olunurken onların zilletten başlarını öne eğerek göz ucuyla gizli gizli birbirlerine baktıklarını görürsün. O kadar zelil, hakir, o kadar kötü bir duruma düşmüşler ki başlarını böyle önlerine eğmişler, böyle uçtan yavaştan yavaştan göz uçlarıyla bakıyorlar. Allah'ım hiçbirimizi o hallere düşürme ya Rabbi. İnananlar da işte asıl ziyana uğrayanlar kıyamet günü kendilerini ve ailelerini ziyana sokanlardır diyecekler. Kendileri İslam'ı yaşamadığı gibi ailelerini de İslam'ı yaşamamaya teşvik eden kimseler var ya, işte o tür insanlar zelil, hakir bir şekilde cehenneme sürülürken başları önlerinde zillet içinde göz ucuyla etrafa bakınmaya çalışırken inananlar onlar hakkında diyecekler ki müminler işte kendilerini ve ailelerini ziyana sokan kimseler bunlardır. Kesinlikle biliniz ki zalimler sürekli bir azap içindedirler. Biliyorsunuz kafirler için cehennem ebedidir, süreklidir. Allah esirgesin. Değerli kardeşlerim, bu isimlerden neler öğreniyoruz? elMuizz ve el Müzill isimlerinden neler öğreniyoruz? İzzet ve şeref veren ve zelil ve hakir eden isimlerinden neler öğreniyoruz? İlk başta öğrendiğimiz İzzet ve şeref Allah'a, Resulüne ve tüm müminlere aittir. Bir ayet-i kerimede açıkça dile getirilir bu. İzzet ve şeref Allah'a aittir, peygamberine aittir, Resulüne aittir ve tüm müminlere aittir. Allah her kime kanaat vermişse veya her kim kanaatkar olmayı niyaz etmiş ve seçmişse izzeti ve şerefi seçmiş olur değerli kardeşlerim. Her kim gözlerini halkın elinde olana dikmiş, aza kanaat etmemiş, kullardan istemeyi yaşam prensibi haline getirmişse o da zilleti, alçalmayı ve küçük düşmeyi seçmiştir. Kişi kanaatkar olup Allah'ın rızasını amaçlarsa aziz yani şerefli olur.
Kişi hırs ve tamaha düşerse, başkalarının elindekine göz dikmeyip, prensip haline getirirse, çalışmayıp, çabalamayıp bu şekilde bir davranışı tercih ederse, o zaman da kendisini zelil ve hakir etmiş olur. Çünkü hırs ve tamah onu maddi kazanç için haram işlemeye yöneltir. O da onu zelil eder, küçük düşürür. Değerli kardeşlerim, El-Muizz ve El-Müzil olan Rabbimize dua ile noktalayalım sohbetimizi. Ya Muizz, Ya Mü'il, Ya Muizz, Ya Müzil, Ya Allah. Dilediğini aziz eden, dilediğini zelil kılan sensin. Bizi sevdiğin, sevdirdiğin, iki cihanda sevindirdiğin, aziz kıldığın kullarından eyle. Bizi İslam'la, imanla, güzel ahlakla şeref kazanan kullarından eyle ya Rabbi. Bizi senin verdiğinle yetinen, aşkınla yücelen, şükreden, harama tenezzül etmeyen, gözü ve gönlü tok olan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Muizz, bizi senden uzaklaştırarak zillete düşen, alçalan kullardan eyleme ya Müzil. Bizi nefsinin ve şeytanın oyuncağı olup hor ve hakir düşenlerden eyleme ya Müzil. Bizi aşkınla, kulluğunla yücelen, aziz eylediğin kulların içerisine katıver. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, İnşallah cumartesi günü saat 12'de yine bu YouTube'daki canlı yayınımızda buluşuncaya kadar sizleri yüceler yücesi, güzeller güzeli, büyükler büyüğü, merhametlerin en merhametlisi, şefkatlerin en şefkatlisi, iyilerin en iyisi, cömertlerin en cömerti olan Rabbül Alemine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh kıymetli kardeşlerim.